Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bamya yemeği yapıyoruz. Ekşili bamya yemeği. Onun için öncelikli olarak bir adet kuru soğanım var. Tencereme alıyorum. Şöyle bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağım var. Onu da ilave edip soğanımı öncelikle güzelce kavuracağım ocakta. Ardından sırayla diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Kavrulduktan sonra yaklaşık 100 gram kadar kıymam var. Onu da ilave ediyorum. İyice kıymamı ezip kavurmaya devam ediyorum. Kıymamızı da güzel kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ilave edip biraz da bu şekilde kavuracağım. Salçalarımı da güzel kavurduktan sonra bir adet kabuğunu soymuş olduğum domatesim var. Onu da ilave ediyorum. Şöyle 1-2-3 dakikada bu şekilde kavurduktan sonra yaklaşık yarım kilo kadar bamyam var. İlave ediyorum. Bir kase de haşlanmış nohutum var. Ardından üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra dilediğiniz miktarda tuz ilavesi yapabilirsiniz. Ben 1-1,5 tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Ardından 1 tatlı kaşığı nane var burada. 3 diş sarımsak, bir de limonun suyu var. Eğer ekşisi az gelirse yine tadına bakıp kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte bamyalar yumuşayana kadar pişiriyoruz. Ardından da tabağımıza alıp servise hazırlayacağız. Yemeğimiz pişti. Benim yemeğim yaklaşık bir 10-15 dakikada pişti. Siz de kontrollü olarak pişirebilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.